Kaçta? Yine Sitavet diye bir şey var. Atlayın Sitavet. Sitavet. un un bilen manlı kurpasını ayırdı. Erisini al manlı kurpa çıkardı He, o zaman. Hmm. Ha manlı kurpa. Ho. Hmm. Ne ne metal Ha? Mal artı bunda. da un tayarlanadı. Bırak yağdı. Artı kiri buraya sındır var. Site ve bolar açıp alamaz. İçinde sitesi olar. Bunun da siteler. Bu, bu atkot linya, polnus. Bu buğday yurtu. Buğday kilerde, vası vası sonra onu söküyordu. İçi elde turadı. İçi, mesela bir ton nağa değil, turadı da tirazı ölçüp verip turadı. Bu ne? Buğday. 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 Bunlar şimdi... Bu buğday. Bu, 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 bu yeteş asası... Ne kadar şey var Bu buyog un masalasi o'tadi bi shinak bilan ketadi so ui yuboradi ea mынаdай kelgеn сортini o'zgеrtrasan aр аққа қояaсаң бер yoqqа қо'ysaң неi sшинег masalan ikkinchi sort kerak bo'lsa nар ақqа qo'yib chiqarasan birinchi soрт kelsa o'rtaga qo'yasan birо chiqadigan bo'lsa shutіп qo'yasan shinеk bilan chiqadi ishlara bor o'zgarib turgan Ana hani kepekleri ana hani o ayakkabı var kalsın kepek bol giderdi. Hmm, Ular di? Ha. Şimdi şu yerden şey, Şu yerde başkarılık gider. Şu çini da kalsın iyi verirdi. Şimdi adam tümüne tiryakı çözüyor. Hmm. Kim geçer?